Hayırlı sabahlar ablacığım.
Tedbirli olalım diye söylüyorum sadece. Acaba mutlu mudur bu halinden?
Hakikaten. Sevdin mi beni hiç?
Kaybettiği paralara yanıyordur. Tamamen omuzları açıktı bunun. Bu ne faşistliktir böyle?
Rezil komünist!
Sana karşı gelen herkes komünist zaten değil mi? Keşke sen de okusan. Biraz cahilliğin körelir.
Tasa etme bu kadar ablacığım. Seni de seven biri çıkar elbette.
Kusura bakma ablacığım ama sen at gezintilerinde rastladıkların haricinde kasabalı görmediğinden, e, hallerinden de anlamazsın.
Pes vallahi ikiniz de çocuk gibisiniz. Senin için bütün kitaplar suya sabuna dokunmayan aşk romanı olmak zorunda değil mi ablacığım?
Ama neticede kapı kilitliymiş, değil mi?
Evde kalmışlığının acısını benden çıkarıyorsun.
Ne yani, yalan mı?
Baba! Aa.
İçeri gir!
Ne? Ne? Ne?
Harika.